Saat 12.40 iken akrep ile yelkovan arasında şekilde gösterilen açı kaç derecedir diye sorulmakta. Bu tip soruları bir formül var. O formülü kullanarak da bulabilirsiniz. Fakat ben mantığını kavramanız açısından izah ederek anlatacağım. Bilmeyenler için akrep kısa olan, yelkovan da uzun olan. Şimdi başlangıçta bunların her ikisinin şurada olduğunu düşünelim şu şekilde. Saat 12'de yani. Şimdi 12 olduğu zaman ikisi de burada. 40 dakika geçtikten sonra ne oldu bakın, akrep birazcık gelmiş, şuraya kadar gelmiş. Yelkovan da şöyle bayağı bir gelmiş mesela şuradan buraya kadar gelmiş. Akrep ne kadar gelmiş? Şu kadar gelmiş. O zaman ben şöyle düşünebilirim, bir mantık kurabilirim. Şu yelkovanın geldiği açıdan, yani şu büyük olan çizdiğim açıdan şu küçüğü çıkarırsam aradaki alfa açısını bulmuş olurum. Peki yelkovan ne kadar gelmiştir? Onu bulalım. Bakın şuraların her biri 30'ar derecedir. Daha doğrusu bakın şurası 90 derece ya, şu şekilde her saati böldüğünüz zaman 3'e, yani 6 buraya, 7 buraya, 8 buraya, 90'ı 3'e bölerseniz her 2 saat arası derece cinsinden 30 derecedir. Şimdi bakın kaç tane gelmiş 12'den itibaren, bak 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman demek ki 240 derece gelmiş yelkovan. Şöyle yazalım. Yelkovan ne kadar gelmiş? 240 derece. Peki akrep ne kadar gelmiş? Onu da bulalım. O da bakın şöyle 30'dan daha az bir şey. Şurası 30 ya. Şu kadar bir şey gelmiş. 30'dan az bir şey. O zaman 240'tan 30'dan daha az bir şeyi çıkaracağız. Aslında cevabı bulmuş olduk. 220 oluyor. Çünkü 30 olsa 30 olmaz. 210 olur o zaman. Diğerleri daha küçük olduğu için cevabın 220 olduğunu görmüş olduk. Fakat biz devam edelim. Nasıl bulabileceğimizi şıklarda 230, 235'te olabilirdi. Şimdi acaba şurayı bir siliyorum. Tekrar üzerinde karalama yapacağım. Karışmasın fazla. Şimdi yelkovan 240 derece geldi. Bakın şuradan şuraya kadar 240 derece geldi. Peki akrep ne kadar geldi? Şimdi onu bulacağız. Ama bunu da şöyle bulacağız. Yelkovan diyelim ki 240 derece geldiği zaman akrep kaç derece gidiyor? Onu orantı kurarak bulacağız. Onu da şöyle yapalım. Bakın normalde yelkovanımız bir tur atsın. Yani buradan buraya kadar gelmiş olsun. Yani yelkovan 360 derecelik bir açı döndüğü zaman bu ne kadar olur? Bakın 12'den şuraya gelmiş olur değil mi? Ne kadar? 30 derece dönmüş olur. Yani yelkovanla akrepin arasındaki oran 360'a 30 olmuş oluyor. Bunu da nedir? Oranlarsak 12'ye 1 mi oluyor? Ya da 240 derece giderse bu kaç derece gider diye şöyle orantıda kurabilirsiniz. Ne yapar buradan x?
Bu 2 tane 120'dir. Bu da 3 tane 120'dir. O zaman x 20 olması lazım. Bu şekilde bulduk. X 20 ise yani 20 derece gidiyormuş akrepte. İkisinin farkını alacağız. Ne olacaktır? 240'tan 20'yi çıkarırsak 220 kalacaktır.